Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. İçişleri açıkladı. on beş terör eylemi engellendi. seksen bir terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, İçişleri Bakanlığı Sözcüsü İsmail Çataklı, Mayıs ayında yapılan operasyonlara ilişkin bilgi verdi. Çataklı şu açıklamaları yaptı. Yapılan tüm terör operasyonları neticesinde Mayıs ayında, doksan yedi sığınak, barınak, mağara kullanılamaz hale getirilmiştir. altmış ikisi ağır ve uzun namlulu olmak üzere seksen iki silah, otuz yedi adet mayın, E Y P, yetmiş beş adet el bombası, üç yüz altmış yedi kilogram patlayıcı madde, yedi bin elli üç adet muhtelif mühimmat ele geçirilmiştir. Sözde üst düzey on terörist dahil Mayıs ayı içinde etkisiz hale getirilen toplam terörist sayısı seksen bir oldu. Bunların altmış dördü P K K, K C K, on yedisi ise D E A Ş terör örgütü mensubu. iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayında toplam on beş terör eylemi engellenmiştir. Uyuşturucu ile mücadeleye yönelik Mayıs ayında gerçekleştirilen on yedi bin sekiz yüz doksan üç operasyonda, yirmi üç bin yedi yüz dört kişi gözaltına alınmış, iki bin üç yüz on kişi adli makamlar tarafından tutuklanmıştır. Yapılan operasyonlarda, üç ton iki yüz on dört kilogram esrar, on kilogram skunk, bir ton iki yüz doksan üç kilogram eroin, yirmi iki kilogram kokain, yüz beş kilogram bonzai, iki yüz on dokuz kilogram metamfetamin, beş kilogram afyon, altmış beş bin dört yüz yetmiş iki adet ekstasi, yedi bin yüz doksan iki adet keptagon, yüz yedi bin doksan yedi adet sentetik ecza, on bir milyon yirmi bir bin dört yüz yirmi beş kök kenevir ele geçirilmiştir.